Evet, toparlayalım.
Ben saçla ilgili yorum yapabilir miyim?
Makyajla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı Çiğdem?
Makyaj olmamış.
Olmamış. Sen ne diyorsun Evrim?
Cansız manken.
Hiç eğitmenden beklenecek bir saç değil. Ve kaynaklar görünüyor.
Senin de bir dediğin bir dediğin tutmuyor. Hani şov yapıyordun?
Bir dakika Çiğdem, ben seni çok dinledim, sen de beni dinle. Kaynaklar görünüyor. At kuyruğuyla hiç alakası bile yok. Topuz yarım kalmış, oradan bir tane sarkmış. Ve ben makyajla ilgili de yorum yapmak istiyorum. Çünkü herkes her konuda yapabiliyor ya. Kolay kolay yapmam nezaket icabı ama yapacağım, çok dikkatimi çekti. Arkadaşın kaşları çok sönük. Daha
Sen de şimdi bana mı
Tamam
belirgin bir kaş.
laf sokuyorsun burada
söylendi canım,
Daha
yani?
söylendi yeter.
belirgin bir kaş isterdim. Bak diyorum ya, kolay kolay yapmam. Ama gerçekten kaş çok sönük kalmış. Kaşta kesinlikle bir belirginlik isterdim kaşta.
Emel'cim söyledi, sana gerek kalmadı.
Ve dudakta biraz daha bir belirginlik isterdim.
Daha 4 gün var, yaparız. Daha 4 gün var.
Necati ve Seda, sizden de kısa bir yorum alalım. Artık puanlamaya geçelim.
Şoktayım yani gerçekten.
Çok dallandı budaklandı hikayeler.
Evrim sen gerçekten şimdi burada yani burada herkesi bırakmışsın, bana mı laf sokuyorsun? Yani herkes herkese laf şey yapıyor, bilmem ne yapıyor. Yani ne yapıyorsun sen şu an?
Ne yapıyorum? Senin yaptığını yapıyorum. Sen saçla ilgili yorum yapıyorsun ya.
Biz konuşalım mı önce? Kendi aranızda anlaşın siz.
Bir saniye müsaade et.
Benim de ben niye makyajla yorum yapamıyor muyuz biz gördüklerimizi?
Tamam tabii ki yapacaksın da o sonrasında söylediğin söz ne? Tabii ki yapacaksın. Yap, saçta da yap, makyajda da yap. Bildiğin her konuda yap.
Rahatsız olduğun nokta ne?
Kendi içlerinde kavgaya girdiler benimkiler.
Evet.
Birbirlerine giriyorlar.
Niye saçla konuşmuyorsun? Senin makyözün konuşuyor. Yok yer değiştirin. Bunlara mahal vermemek için tamam, gördüğüm bir şey varsa tabii ki de yap.
Sen bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Sana yap ya da yapma demiyorum ben.
Bir şey diyeceğim. Ben kimseyle kavga falan etmiyorum. Sadece tartışıyoruz.
Ben de etmiyorum.
Ben sana ediyorsun demedim zaten.
Aha. Evet. Aha.
Eğer bu konuda bilgi ve birikimin eğer gerçekten bir yarışmada yarışacak kadar çoksa sen konuş, sonuna kadar konuş.
Bilgi ve birikimin en az senin kadar var.
Evrim, sonuna...
Merak etme ama ben kendimi o kadar çok gösterme meraklısı değilim.
Yani buraya ne için geldin?
Dışarıdan da böyle çok güzel, tatlı, hoş tepkiler almak gibi bir kaygım da yok.
Hayır, o zaman buraya ne için geldin?
Ben sadece mütevazi davranıyorum ve sıramı bekliyorum.
Kimsenin.
Saç yapıyorsam saçla ilgili konuşacağım.
Hayır. Kendini gösterme gibi bir niyetin yoksa buraya niye geldin?
Anladın mı?
Ben onu anlayamadım şu an.
Yarışmaya geldim, eğlenmeye geldim.
Tamam, nasıl göstereceksin o zaman kendine?
Tamam mı?
Yani gösterme gibi bir niyetin yok.
Yaptığım saçlarla göstereceğim.
Oo.
Ama o masada bir şey var ya. Orada kim hangi yarışmacı oluyorsa genelde onlar birbirlerine giriyorlar.
Masada bir uğursuzluk mu var acaba?
Beni kıskanıyorsun dedin.
Kompleks yapma. Bunları söylüyorsan demek ki kompleks yapmışsın.
Kompleks. Hayır, hayır.
Ben kesinlikle burada benim
Sadece rakiplerime cevap vermek için. Onlar diyorlar ya saçla ilgili çok az yorum yapıyorsun. Habire yanındaki yapıyor. O mu kuaför sen mi? Buna istinaden makyajla ilgili yorum yapmak istemedim.
makyaj da yapacaksın zaten.
İstedim.
Ben sana yap, neden yaptın demiyorum.
Heh.
O yaptığın hareketi, o yaptığın hareketin...
Zaten senin verip vermemenle alakalı değil ki bu. Senin izninle mi olacak bir şey bu?
Tamam, o zaman bundan sonra şöyle bir şey yapalım. Saçta ilk önce Evrim konuşsun. Ondan sonra hayır.
Ya ilk öncesi sonrası yok ya. Ay Çiğdem ya var gerçekten uzatıyorsun.
Sen makyaj diye bir şey yok.
Hakikaten uzatıyorsun ya.
İsteyen saç ve makyaj konusunda, ama ben tabii ki buraya kuaför olarak gelmiş olan kişiye saçı, buraya makyöz olarak gelmiş olan kişiye makyajı soruyorum ama makyözle, kuaförde, saçla da makyajla da ilgili yorum yapabilir. Zaten daha önce de demiştik.
Yine söylüyoruz.
Ben burada kimsenin hakkını yemiyorum. Kimsenin sözünü kesmiyorum.
Yiyorsun bence.
Evrime de fırsat veriyorum.
Ya kadına söz vermiyorsun ya. Söz vermiyorsun.
Nasıl söz vermiyorum ya?
Veriyor mu Evrim Allah aşkına?
Ya nasıl söz vermiyorum?
Tamam bırak boş ver.
Sizleri
Ya bence vermiyorsun.
Bırak.
sıkıştırdığım için bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz.
Ya sadece sen hava alırsın. Başka senin hayallerin yetmez bana ulaşma.
Düşünebilirsiniz.
Allah aşkına bırak ya.
Ramazan, sen bence çok boş konuşuyorsun.
Ben ekip arkadaşına diyorum ya, bırak ya.
Bence hiç konuşma gerçekten. Yani sana cevap bile vermek istemiyorum.
Ya verme benimle zaten, muhatap olma arkadaş ya.
Benim şu an sen benim için bir vakit kaybısın.
Allah, lütfen ya.
Evet, kapatıyorum şu an konuyu. Necati ve Seda, yorumunuzu alabilir miyim?
Makyajdan başlayayım hemen. Şimdi Saadet <laughs> bana highlighter'ı fazla sürdüm diye bana şöyle sert bir şekilde sen makyöz müsün dedin de. Saç soğuk renk, bayan üstünde sarı var, onu hadi saymayalım. Gri far, yani bayan size değil lafım, kesinlikle yanlış anlamayın. Böyle 5 dakika sonra ölecek gibi bütün vücudundan kanı çekilmiş.
O kıyafet ve saçtandır.
Kötü bir görüntü şu an. Yani bayanın yüzüne baktığım zaman yani 2 dakika belki en fazla bakabilirim.
Söyledim ama baştan ben bu gri tonunu ben istediğim için değil, modelim istediği için yaptım dedim. Lütfen bunun altını bir çizelim.
Yapma.
Ben normalde yapmam.
Şimdi tamam
Yapma.
Ben de yapmam.
Yapma.
ben de
Ama bundan sonra anladım ki modeli dinlemiyorum. Kendi makyajımı yapıyorum.
Kesinlikle.
Heh.
dinlememek değil, birlikte karar ve ikna edebilirsin bence. Yani benim çalıştığım salonda böyle bu alt tonlarda bu saç renginde bir bayan gelse ben gri far gerçekten sürmem.
Yo olmadı çünkü illa ben de beğenmiyorum zaten.
Ona anlatırım soğuk duracağından, kötü duracağından.
Ben de beğenmiyorum. Kesinlikle katılıyorum size.
Tamam ama bizim işimiz de birazcık çevirmek değil mi?
Heh.
Çevirip ikna etmek, anlatmak.
Ama işte müşterimizi nasıl dinliyorsak burada da modelimizi dinledik.
Çünkü modellerimiz bilmiyor. Bilgi sahibi olan biziz.
Kesinlikle katılıyorum.
Ama işte olmamış.
Kesinlikle. Haklısın. Haklısın.
Peki.
Hayır.
Necati?
Saç için gerçekten Ramazan abimizin hayal gücüne çok hayran kaldım. Efsane bir çalışma, yani yorum bile yapamıyorum. En başta örnek alacaksın ben demişti ama kesinlikle örnek alacağımı düşünmüyorum. Yani bu saçı örnek alınacak birini de düşünmüyorum. Yani saçı o uzayan şeyi oradan kestiğinde tepeye de bir duvak taktığında çok güzel gelin başı olarak gidebilir.
Katalogda bile yok o bence.
Yani verdiği eğitimlerde eğer böyle saç yapıyorsa bence katılımcı sayısı yoktur eğitimlerde.
Yo ben topuz yapmıyorum. Şimdi eğitim derken arkadaşlar ben kesim eğitimi ve kesim şovu yapıyorum. Şimdi onu bir ayırt edelim şimdi.
Yani gerçekten çok,
Topuzda da iddialı değilim ben ama güzel, ben iyi yoldayım, geliştireceğim burada.
Ne de iddialı acaba? Topuzda iddialı değilim, at kuyruğunda iddialı değilim, hiçbir şey değil. Neydi?
O zaten patron, muhtemelen hep çalışanları yapıyor işi.
Konuşma. Bence fön de çekemez.
yani çok yaratıcı bir çalışma olmuş. Geliştirmek istiyorsan hafta sonu salonuma gel, ben sana eğitim veririm.
Onur duyarım. Bak gençleri ben severim ama ben yaptığın saçla seni ben görmek isterim. Şimdi senin yaptığın saça baktım.
Ağlattı, modeli ağlattı.
Senin yaptığın saçtan çok güzel o saç.
Aslında ya sen bir girecek misin ya?
Bence siz artık yorum yapmayın. Bence siz artık yorum yapmayın, biz konuşalım bir.
Tamam yok konuşun.
Bence de yani harbiden yapma ama bak ha.
Sadece tek bir küçük bir şey diyorum.
Yani.
O saç bu saçtan çok çok güzel.
Şöyle söyleyeyim, o arkadaki uzun şeyi kestiğinde tepeye bir duvak taktığında çok güzel bir gelin başı olur bence. Oradaki topuz görüntüsü gerçekten eline sağlık. Efsane bir topuz olmuş o. Yani uğraşsam yapamam onu.
Yani hiç anlam veremediğim bir çalışma olmuş. Şu an baktığımda bir bütünlük göremiyorum. Hanımefendi çok güzel bir hanımefendi ama saç kesinlikle bir bağlantısız yani. Hiçbir şekilde bağlantı yok saç.
Peki. Peki. Yorumlarımızı aldığımıza göre artık puanlamaya geçebiliriz. Özlem, ilk gündeyiz. Haftanın ilk gününde kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan veriyorsun acaba? 1 ile 5 arasında bir puan vermen gerekiyor.
Haftanın ilk gününde böyle enerjim düşerek başlamak istemezdim. Enerjimizi daha yükselterek devam edeceğimizi düşünerek ve iletişimimizi daha çok kuvvetlendirileceğimizi düşünerek 2 veriyorum.
2.
2.
Peki ilk günde Özlem kendi kuaförüne ve makyözüne 2 puan verirken
Hiçbiri değil.
Modelimizden bugün 2 aldık. Aslında yarışmacı arkadaşlarım modu düşürdü. Saçı ben de beğenmedim. Bugün zamanı aslında iyi kullanırım zannettim ama azizliğine uğradım. Doğaçlama bir çalışma yaptım. Bence hakkı da oydu.
sizler acaba Saadet ve Ramazan için kaç puan vermek istiyorsanız lütfen kartlara yazın.
1. Hı. Yani olabilir.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre lütfen Özlem seni de bekleme odasına alalım. Mersi. Evet, yeni haftanın ilk günündeyiz. En heyecanlı, en kritik yere gelmiş durumdayız. Bütün işlemler yapıldı, bütün makyajlar, saçlar yapıldı, modeller kendilerini yorumladılar, diğer takımlar birbirlerini yorumladılar, puanlar verildi ve şimdi artık puanları toplayıp açıklama zamanı geldi. Bakalım yeni haftada ilk günde hangi takım toplamda en yüksek puanı alıp birinci olacak? Hangi takım en düşük puanı alıp sonuncu olacak? Her zaman söylüyorum, evet ilk gün ama sonuçta haftanın sonunu belirleyen günlerden biri de ilk gün. Az sonra bu puanların hepsini öğreneceğiz.
Bekliyordum zaten.
Kimse saçı beğenmiyor. Nasıl alıyorlar puanı merak ediyorum.
Kötü Ramazan.
Arap atı gibiyiz.
Birinci olan takım,
Kuaförüm sensin.
evet yine bir puan tablosu elimde. Haftanın ilk gününde puanları topladık ve yine bir eşitlik söz konusu. Haftanın ilk gününde 5 puanla sonuncu olan iki takım var. 5 puanla sonuncu olan takımlar 5 puanla sonuncu olan bir takım Ramazan ve Saadet. Diğer takımsa Necati ve Seda. Pek tatlı bir hoş geldin olmadı galiba bu.
Öyle oldu biraz.
5 puan aldınız toplamda. Siz de 5 puan aldınız. İki takım da toplamda ilk gün, haftanın ilk günü 5 puan alarak sonuncu oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Arap atı gibiyiz. Sonradan açılacağız.
Sonradan
Evet.
Yani iyi bir başlangıç olmadı ama ilerleyen haftalarda daha iyi bir sonuç olacağını biliyorum.
hızlanacaksınız. Tabii ki ilk gün dediğimiz gibi önümüzde daha 4 gün var. Bunun için üzülmeye gerek yok. Daha bir sürü model ve kesim ve boya olacak. Kendinizi nasıl gösterirseniz o şekilde olacak. Artık size ne düşünüyorsunuz diye sormuyorum. Siz artık alıştınız. Hayır hayır yani programda olmaya alıştınız o manada, yoksa sonuncu olmaya alıştınız manasında söylemiyorum. Birinci olup para ödülünün sahibi olduğunuz günleri de biliyoruz ona bakarsanız.
İlk geldiğimiz gün de aynıydı.
Ama artık programa alıştınız. Bu ilk gündür, nazardır, devam ediyoruz diyorsunuz galiba.
Aynen.
Ben mutluyum. Niye? Herkes artık bir yazıyorsun demeyecek. Ben sonuncu da olabiliyorum demek ki. Yani herkese...
Bir vermeyince oluyormuş demek ki Ramazan.
Hayır hayır. Herkes diyor ki yani bir veriyorsun. Ben herkese bir versem zaten bir
Hep biz birinci oluruz, onlar şey olur zaten yani saygısız.
Tamam, diğer haftalar hep öyleydi.
veya üçüncü, ikinci olur.
Bir verdiniz ama hep.
Sonuncu da olabiliyorum.
Hayır.
Bugün sonuncu olduk. Tabii arkadaşlarımız böyle düşünmüşler ama bunu hak ettiğimi düşünmüyorum ben. Hiç kimse hiçbir saçı beğenmedi. Biz nasıl sonuncu olduk bunu da çözebilmiş değilim.
Kalan iki takımımızdan biri 9 puanla ikinci olurken ikincisi de 11 puanla birinci oldu. Bir takım 9 puanla ikinci oluyor. 11 puanla da diğer takım birinci oluyor. Haftanın ilk gününde 11 puanla birinci olan takım Evrim ve Çiğdem.
Biliyordum, bekliyordum zaten.
İnci ve Nehir sizin için.
11 puanla birinci oldunuz. Siz de Güven ve Emel 9 puanla haftanın ilk gününde ikinci oldunuz.
Özge Hanım, efendim benim merak ettiğim, kimse saçı beğenmiyor.
Buyurun.
Nasıl alıyorlar puanı merak ediyorum. Sen saçı beğenmedin değil mi Necati Orhan'ım?
Ya beğenmedim, sadece emek.
Güven de beğenmedi.
Şöyle hesaplayalım. 4 puan almışlardı modellerinden.
Evet.
Zaten modelimizden yüksek puan aldı.
Modelim.
Tamam, yüksek aldı.
Toplamda 11 puanla sizlerin puanlarıyla toplam 7 puan almışlar. Hiç az bir puan değil. Demek ki sizler de onları beğenmişsiniz.
Hani beğenilmeyen saça puan mı verildi? Onu merak ettim.
Evet.
Ama senin saçın mı beğenilecekti Allah aşkına ya da
Makyajı güzeldi.
Hayır hayır, ben demiyorum onu ya.
makyajınız?
Hayır.
Niye sadece saç olarak düşünüyorsun?
Neden biliyor musun?
Makyaj kötü mü olmuştu?
Şimdi Ramazan Bey, biz değerlendirme yaparken saça da bakıyoruz, makyaja
Aynen.
Saç da güzeldi.
da yapıyoruz. Onun
İkisi birlikte
Kaç aldık?
üzerinden konuşuyoruz.
11 mi?
değerlendiriliyor.
Ya merak ettim sadece.
Sen ne yapıyorsun? Sadece makyaja mı bakıyorsun veya sadece saça mı?
Bence Ramazan, ben söyleyebilir miyim niye
Hayır.
Yani.
olduğunu? Sen artık bir vermekten vazgeçtin ya, bak nasıl hemen yansıyor. Demek ki hep senin yüzünden kaybediyormuşuz.
Oy kaybediyorsun.
Kötü Ramazan.
Peki dediğimiz gibi henüz ilk gündeyiz. Ama bu demek değildir ki son günü etkilemiyor. Tabii ki bu puanlar da Cuma günü toplamda hafta boyunca alınacak puanların hepsini etkiliyor olacak. Önümüzde daha 4 gün var.
Her zaman söylüyorum, bütün taşların yeri oynayabilir, değişkenlik gösterebilir. O yüzden siz modelinizle iyi anlaşmaya bakın. Verdiğimiz modelleri elinizden gelenin en iyi şekliyle uygulamaya çalışın. Puanları toplayıp haftanın sonunda birinci olmaya bakın derim. Bugünlük bizden bu kadar efendim. Yarın yine aynı saatte Show TV ekranlarındayız. Bizi bekleyin. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.